Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştu, çalgılar meselesi hakkındadır. İstima'ul melahi masiyetun ve culusu biha fiskun ve telezzuzu biha küfrun. Çalgıdan, çalgı aletleriyle, çalgı meclislerinde oturmak masiyettir. Ve orada oturmak fasıklıktır. O çalgıdan lezzet duymak küfre götürür adamı. Kafir ve fiskun, küfrün diyor. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanı küfre götürür. İkinci hadiste Kâle Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem men caveze erbe'ine ve lem yaglib hayrehu ala şerrihi felyetebevve mek'adehu finnâr sadaka Resulullah.
Kırk.
Hadis-i şerifte buyuruyor ki Resulullah Efendimiz, bir insan, bir Müslüman kırk yaşına varır da hayrı şerrinden çok olmaz ise o insan cehennemin de postini sermiştir. Yani cehennemliktir Türkçesi. Sadaka Resulullah.
Anlam.